Canlar merhaba. Yeni yeni şeyler gelmiş. Yeni karakterler gelmiş. Baksana parfüm şey beyaz şuna.
Evet.
Ondan sonra bakayım. Yeni bölümler gelmiş, değil mi? Hmm. Beyazıt'cığım kurar mısın bir tane yeni bir bölüm? Gidelim bir bakalım.
Kuralım.
Hı hı.
Kuruyorum şu an. Parti oluşturuluyor.
Kur parti parti partizani. Disco disco.
Ve davet ettim.
Bakayım. Bu ne? Dur şu bedavaları bir alalım. Hmm. Devam. Karakterim bir dakika Beyazıt'cığım. Çok pardon.
Tabii.
Hmm. Çarkımızı çevirelim.
Çark ücretsiz şu an yokmuş.
Nasıl yok? Var ya. Olmaz olur mu?
Reklamlı.
Ee, ama ben çevirmedim hiç. Aa, ben çark çevirmedim ki. Günlük bir tane çevirme hakkım yok mu? Video mu izlemem gerekiyor?
Video izleme gerekiyor.
Yapma ya. Ben de dedim video çağır gelsin bizi ya. Başlayalım ya.
Çağırıyorum.
Arkadaşlar bir de ses ayarlarına bir bakayım. Sonra bas bas bağırıyor şeyde. Videoda. Şu kıyafetlere bakayım.
Davet ediyorum.
Bu yeni geldi değil mi?
Hı hı.
Oo. Evet. Bakayım. Hay. Kung Fu dede. Kung Fucu dede ile gidiyorum.
Tamam.
Bugün Kung Fucu dede ile gidiyorum. Artık yarına tavşanla mı giderim? Sincapla mı giderim? Allah bilir.
Ve hazıra basıyorum.
Tamam.
Bastım.
Ha, Kung Fucu dedem.
Koşuyor.
Koysun dede ya. Bu ne?
Şimdi bir tane kareli alan çıkıyor. Orada böyle kırmızı kırmızı boyalı yerler çıktığında oraya işte üstüne doğru gitmeyeceksin. Eğer gidersen elenirsin. Sen benim yanımda kalman gerek. Sen benim yanımda kal yeter.
He.
Git oraya. Bak onlar çıkıyor ya.
Ha, kafamıza kafamıza bir şey düşmesi düşmemesi lazım.
Evet.
Anlıyorum, anladım.
Şimdi gel benimle. Hızlı.
Boşluğa kaçmamız gerekiyor.
Tamam.
Oo. Müzikler fena.
Gel. Allah. Çık oradan.
Çekil. Son anda kendimi çektim. Vay be. Şu sincap da benimle beraber duruyor. Kaç kaç.
Şu tavşan da.
Onlara değil mi?
Yok, bir şey değindiğim yok. Şu an sadece kaçıyorum.
Geldim.
Haydi. Patlayan şey aşağı attı be, vay be. Tavşan da kendini aşağı attı.
Kazandım ben.
Sen kazandın da patladı ya. O yere düştü bir şey patladı ya.
Hı hı.
O patlayan sen kazandın.
Evet.
Süpersin. Yani o yere bir şey düştü patladı ya.
Hı hı.
Patlayan şey bana etki yaptı.
Tekrar oynaman gerek.
Hayır. Başka bölüm açar mısın?
Tabii.
Başka hangi bölüm var? Şu showdown var, o ne?
Bir de iki tane. Ne?
O şu showdown.
Showdown.
Ha.
O hani
Başlat gidelim.
tamam.
Seyirciler de görsün ney bu diye. Trend denemesi neymiş? Ha, o hopluyor.
Evet.
Okey. Başka.
Hmm. İstersen rastgele şey, çıkan şeyleri yapalım.
Olur, daha o da güzel olur. Ondan da açabilirsin canım benim.
O zaman şöyle.
Başlattın mı?
Ama başlatmayı
Nereye gelecek hemen bak. Bir empati kuruyorum. Hadi totem yapalım.
hmm, bence o şeyler gelecek. Hani pervane dönen toplar çıkıyor ya. Bence onlar gelecek.
Bence kim gelecek biliyor musun?
Değil.
Aha bu gelecek.
Ne? Aklımdan o geçiyordu ama.
Benim aklımdan geçmedi. Gözümün önüne geldi öyle dedim.
<laughs> Ya o en sonunda bir yer var.
Yürü abi.
Var ya.
Çekilin abi.
Vay gidiyorum. Drift.
Çocuk muz kabuğu vuruyor.
Muz kabuğu.
Ee,
Ne işin var senin muz kabuğuyla? Değil mi? Bir. İki.
vur ha. Evet, iyi vurdu ha. Yürü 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 yürü. O kim? O sen miydin?
O bendim öyle uçan. Piu.
Uçan Z. Yürü lan.
Ha.
Yürü.
Geliyor bile.
Çocukların yarısı yolda telef olmuşlar baksana ya.
Bir daha geldi. <laughs>
Sincap kızın haline bak. Kedi kız.
Ve on kişi oldu. Oldu on üçü. Ya bunlar çok şey oldu.
Elendi. Bunlar hikaye olanlar. Masal olanlar bunlar. Güle güle Leyla olanlar.
<laughs> Evet. Bakalım sırada ne var?
Ne var?
Ne var?
Bilmiyoruz ki ne var.
Aha.
Abi yeni bölümleri açıyorlar.
Hadi bakalım. Altı kişinin kazanması gerekiyor.
Daha çekil.
Sen neredesin?
Ben mi? Arkadayım. Bir kalkarsa şu vatandaş. Kung Fucu'dayım.
Ben geçiyorum. Hayır. Çok iyi ki gitmedim. Gidiyordum.
Nereye gidiyorsun?
Ne? Hı. Ve birinciyim.
Görüyorum ya.
Birinciyim.
Bu ne abi?
Zıpla. Ama oraya değmiyorsun ki.
Abi iyi de değmiyor ki yani. Ya a
Değmiyorsun.
değmiyor, uçmam mı gerekiyor ya?
Ben kazandım.
Evet. Bunlar çocuk oyunları. Biz çocuklara da hitap ediyoruz, büyüklere de hitap ediyoruz. Anlatabildim mi? Çocuklara sen hitap ediyorsun. Ben büyüklere hitap ediyorum.
Evet.
Anlıyor musun bebe?
Anlıyorum. Oo!
Ho derken?
Çok güzel geçtim orayı. Hayır. Son anda geçtim.
Evet. Hmm, tavşan yalan oldu. Ne o? Sincap mı o?
Sincap tavşan.
Karışık yani.
Evet.
O da inatçı.
Hah, ben de buraya geçerim. Hop geçtim. O da iyi oynuyormuş. Değil mi?
Evet. Hata yapması gerekiyor.
Nerede?
Bilmem.
Aa, vurdum.
Sana oynuyor.
Ah, kaybettim.
Sana oynuyordu o. O da sana vurdu.
Evet.
Vay keko vay. Ayrıl.
Geliyorum. Geldim.
Hoş geldin.
Ve başlattım. Hadi bakalım.
Ta Konfucu dayıyı değiştirsem miydi ya?
Yorulmuş mu?
Psikolojisi bozulmuş o yüzden.
Tamam.
Fena değil.
Skydra.
İş yaparım burada.
Burada yarısı gidiyor. Bu adam da gitti. Aa, nasıl ben değilim oraya?
Kaydıraktayım.
Geliyorum ben ya. Geldim.
Hoş geldin.
Ama
Ne oldu?
çok e, en baştayım.
En başta mı?
Evet.
Yani
E, yani en sondayım. Pardon, yanlış dedim.
nasıl ya?
Aa, gittim yere.
Yetişmen gerekiyor.
Yetişemem.
Yalan mı oldun?
Evet.
Evet dedin, yarışmayı kaybettin evlat.
Çok vuruyorlar. Çok yetişiyorlar.
Aa, Konfucu dayı bisiklete biniyor.
Aa.
Aha bak.
Yorulmuş galiba.
Bakalım nereye kadar gideceğim.
Bakalım. Bu çok kolay. Bunu geçersin.
Bilmiyorum ki. Ha. <clears throat>
Çok kolay. Aha.
Köpek olmuş.
Tansu öpüyor. Dikkatli olman gerekiyor.
Havada elenmişti değil mi millet?
Kara. Evet. Sen ama havada kazanmışsın. Sen olduğun yerde eğer çünkü senin, senin olduğun renk düşmesi olmuyor.
Oo,
Aa, kazandın. Çok güzel oynadın ama.
İyi de nasıl kazandın? Oo, bu kadar kişi düşmüş mü?
Bayağı. Evet.
Hayda. Sence birinci olabilir miyim?
Bakalım.
Panik yap.
Olursun diye düşünüyorum. Abo.
Oo, hiç sevmediğim yer benim ya.
Sıkıntılı bir yer galiba.
Bakalım geçebilecek misin?
Bilmiyorum ki.
İlk başlarda kolay. Sonra zor. Dikkat edin de.
Oo.
Dikkat et de. Topu var.
Tavşan bir şey atıyor.
Dikkat. Hop. Buraya geç.
Ya.
Yanımızdaki sıkıntılı. Dikkatli ol.
Ya abi yerim orası.
Attım onu aşağı. Allah.
Bomba attı.
Seni attı aşağıya.
Nasıl işte?
Hayır gitme.
Hayır, hayır. Frenlerim tutmadı, yerler kaygandı. Bastım orada fren ne var, el freni. Bütün frenleri çektim ya.
Ah be.
Vay be.
Çok kötü oldu.
Evet. Son bir oyun daha yapalım.
Hazır. Koşuyor.
Koşsun.
yirmi kişi gelmiş şu an.
Hı.
Ne doldu?
Hı?
yirmi dört kişi gel diyor.
Arkadaşlar, görüntümüzü açalım mı? Bir kamera açalım mı? Bizi bizi de görmek ister misiniz? Yorumlara yazın. Görmek isterseniz yorumlara görmek, sizi görmek istiyoruz derseniz kamerada açabiliriz. Abi bu çekiş ne biçim bir şeymiş ya.
Harbi vuruyor.
Vurdu. Aynen biçiyormuş ha. Yürü bakayım yürü tavuk yürü.
Oh.
Horoz tavuk yürü. Tavuk. Tavuk. Tavuk.
Uf.
Abi ne koydum be. Nereye çıktım baksana. Yürü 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 yürü. Evet. Kimseyle işimiz yok abi. Uzuyor gidiyoruz. Evet. Sen mille-, sen milleti mi engelliyordun orada?
Girdin mi? <laughs> Yo. Onları içeri sokuyordum.
Pink.
Pembe.
Yok be. Hani burada sağda pink yazıyor ya. Lag, pink, M S.
He.
Ondan bahsediyorum.
He. Ben pembe var.
Ver düzgün bir yer oynayalım be.
Hadi bakalım.
Ver de sağ.
Ha.
Ah ah ya.
Vere vere bunu veriyorsun. Tam yanındasın ha.
Kimse dokunmasın kardeşim bana. Çocuklar çocuk değil ki, yamyamlar abi.
Neredesin? Uf.
Çocuk değiller ki. Yam yam.
<laughs> Nasıl gittin öyle?
Kötü gittim değil mi?
Evet. Hayır.
Evet.
Ya.
Ee?
Ben de en sonunda düştüm.
Haydi. Abi oho.
Ya ben nasıl?
Abi nereden bizi başlatıyorsun? Gemiden düştüm be.
Harbiden ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Beyazıt sen de yalan oldun, ben de yalan oldum.
Ben de düştüm.
Ne ya? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Böyle bir şey yok. Gemiden düştük lan. Oyunda güzel oyun aslında. Teşekkür ediyorum canlar. Dikkat edin.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sen kalın.
Bay bay.